Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Nano VNA'nın kalibrasyonu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar, Nano VNA'mızı açtıktan sonra ekrana bir kez dokunduğumuzda gördüğünüz gibi sağdaki menü geliyor. Bu menüde arkadaşlar öncelikle kalibrasyon ölçümü yapacağımız frekans aralığını belirliyoruz. Bunun için Stimulus yazan menüye basıyoruz. Buradan Start yani başlama frekansını seçiyoruz. 120 seçelim arkadaşlar. M'ye bastığımızda megahertz olarak atıyor. Stop frekansını yani biteceği frekansı da seçiyoruz. Stop kısmına girerek atıyorum 160 MHz'e kadar kalibrasyon yapacağız. O arada ölçüm yapacağız. 160 yazıp M'ye basıyoruz. Şimdi arkadaşlar back tuşuyla geri geliyoruz. Ve buradan cal menüsüne giriyoruz. Evet, kalibrasyon menüsüne girdikten sonra arkadaşlar elimizde kalibrasyon için 3 tane konnektör var. Bunlar open iğnesi olan, iğneli olan, short ve bu gri renkteki iğneli olan ise load. Arkadaşlar bunları sırasıyla port 1'e takıyoruz. Şurada port 2 ve port 1 var arkadaşlar. Port 1'i kullanacağız kalibre etmek için. Eğer filtre ölçümü yapacaksak buradaki mavi kabloları birbirine birleştirerek port 1 ve port 2'yi onunla da kalibre etmemiz gerekiyor. Ben şu an için sadece anten ölçümü için, SWR ölçümü için open, short ve load kalibrasyonu yapacağım. Buradan öncelikle open'ı bağlıyoruz arkadaşlar port 1'e. Bu şekilde bağladıktan sonra calibrate menüsüne giriyoruz. Open'a basıyoruz bir kere. Belli bir süre sonra burası, evet, siyaha dönüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç saniye içinde. Daha sonra bunu çıkartıyoruz. Yine port 1'e short takıyoruz arkadaşlar. Short'u taktıktan sonra short menüsüne basıyoruz. Ekran yeşile dönüyor bir müddet. Daha sonra short da siyaha dönüyor. Bunu da söküyoruz arkadaşlar. Yine port 1'e load'u takıyoruz.
Evet. Şimdi ekrandaki load'a tıklıyoruz. Birkaç saniye yeşile döndükten sonra siyaha dönüyor. Ve bundan sonra done'a tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer filtre ölçümü yapacaksak dediğim gibi mavi kablolarla iki port 1 ve port 2 birleştirip True'ya tıklayacağız. Sadece şu an bu şekilde kalibrasyon yaptım. Buradan 5 farklı seçenek var. Buradan da Save 4'e bunu kaydetmek istiyorum. Bastım. Save 4'e de kaydettik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki dummy load'u taktığımızda 50 ohm empedansı gösteriyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan bağlayayım. Evet, şurada gördüğünüz değer 49.9 50 empedans diyebiliriz. 50 ohm empedans. Buradan correction'a da tıkladıktan sonra geriye geliyoruz. Buradaki markerlar var, işaretler var. Onları da istediğiniz birkaç farklı seçenek olarak belirleyebilirsiniz. Şimdi antenimizin SWR'sini ölçelim. Yaptığımız kalibrasyondan sonra. Bunun için bu şekilde bir adaptörle port 1'e yine antenimizi bağlayacağız. Evet, bu iş yerinde kullandığım manyetik diplikli araç antenini şu an ölçümünü yapacağım arkadaşlar. SWR ölçümü için ekrandan display'e giriyoruz. Buradan format kısmına giriyoruz ve SWR'ye tıklıyoruz. Burada SWR sarı çizgi ile SWR gösteriyor arkadaşlar. Ekrandaki diğer kullanmayacağımız izleri de silmek için bu trace kısmından tıklayarak bu şekilde ekrandaki çizgileri de azaltabiliyoruz. Şu an ekranda SWR değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ üstte ben buradaki düğmelerini hareket ettiriyorum. Frekansı değiştiriyorum. Sağ üstte frekansı görebilirsiniz. Değişen frekansı. Sol üstte de SWR değerini görebilirsiniz. Şu an 141, 142, 143, 200, 143, 600, 144. 144 MHz'de şu an 1.18 SWR gösteriyor arkadaşlar. 144 400'lerde de 1.3.